Bütün öğretim birimlerimize ve Talim Terbiye Kurulu Başkanlığındaki arkadaşlarımız bir yıla yaklaşım bir süredir çalıştılar. Bu çalışmalar sonucu ortaya çıkan taslak program artık görüşlere sunulmaya ve görüşler doğrultusunda iyileştirmeye hazır hale geldi. Hazırlanan bu programlar birer taslak, nihai metinler değil. Kamuoyunun katkılarını alacağız, paydaşlarımızın katkılarını alacağız. Ortak aklın süzgecinden geçirerek öğrencilerimizin önüne getireceğiz. iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılından itibaren de sınıflarımızda öğretmenlerimiz bu çerçevelere uygun olarak derslerini yürüteceklerdir. Belki burada bir hususun altını çizmek isterim. Önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren öğrencilerimiz birinci sınıf, beşinci sınıf ve dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz yeni hazırlanmış müfredatla eğitime başlayacaklardır. Dolayısıyla da bu sene ve gelecek sene, hatta ondan sonraki takip eden senede hiçbir öğrencimiz bu değişen müfredattan dolayı TEOG sınavında, Y G S veya L Y S sınavlarında herhangi bir farklılık olmayacaktır. Dolayısıyla onları etkilemeyecektir. Program geliştirme süreci öncelikle neye ihtiyacımız varı tespit etmek için eğitim ihtiyaç analiziyle başlanmıştır. Programa hazırlanacak dersin alan uzmanları ve eğitim bilimlerinin farklı alanlarından uzmanlarca eğitim ihtiyaç analizinden elde edilen veriler kullanılarak bu alanın gerekleri de gözetilerek program geliştirilmiştir. Bu taslak programlar işte şimdi kamuoyunun katkılarına açılmaktadır, görüşlerine sunulmaktadır. Program geliştirme sürecinin bu aşamasında askıya çıkarıyoruz. Hedefimiz ortak aklı bulunmak. Genellikle herkes bir şey söyler. Biz de istiyoruz ki veya hatta söyler değil, söylenir. İşte bu süreç söylenmenin sona ermesini, onun yerine bu programlarla ilgili veya ders kitaplarıyla ilgili veya ders konularıyla ilgili her ne söylemek istiyorsa şimdi söylesin. Bu genelde söylenir ya, ya şimdi söyle ya da sus diye. Tabii biz kimsenin susmasını istemiyoruz ama ne şikayeti varsa, neyin nasıl olmasını gerektiriyorsa işte bu askıya çıkma süreci içerisinde bizlere bildirmesini istiyoruz. Bugün on üç Ocak iki bin on yedi. Bugünden itibaren bir ay süreyle on Şubat iki bin on yedi Cuma gününe kadar herkesten ama herkesten öğretmenlerimiz, velilerimiz, eğitim konusunda sözüm, görüşüm var diyen veya bu e, taslakları sunmuş olduğu taslakları inceleyen herkesin görüş ve önerilerini bekliyoruz, katkılarını. Taslak programlara biraz önce filmde, filmde de gördüğümüz gibi müfredat nokta milli eğitim bakanlığı nokta gov nokta tr adresimizden ulaşılabilecek.
Yine buradan katkılar da sunulabilecektir. Ayrıca öğretmenlerimiz, üniversitelerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımız, sivil toplum kuruluşlarımıza da e, yazıyla bunları ileteceğiz. Onlar da gerek bu site üzerinden gerekse de e-mail ile yine bize katkılarını sunabileceklerdir. Siz değerli basın mensuplarımız aracılığıyla da bütün halkımızı hiçbir kısıtlama ve yönlendirme olmaksızın görüşlerini bizlerle paylaşmaya davet ediyoruz. İletilen katkıları uzmanlar değerlendirip taslak programlara son hali vereceklerdir. on Şubat iki bin on yedi tarihinden sonra süreç programların onaylanması süreci olacaktır. Onaylandıktan sonra da iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında kullanacak eğitim materyallerinin hazırlanmasıyla birlikte bu süreç sona ermiş olacaktır. Eğitimde demokratikleşme deniyor. İşte eğitimde demokratikleşme budur. Eğitimde çok seslik veya çok görüşlülük de, işte eğitimde çok görüşlülük yine budur. Eğitim, eğitimde bu ana kadar ya bu kitapta işte toplumumuzun bu kesimini veya bu, bu yerde bir cümleyle, bir kelimeyle veya bir konuyla rahatsız ettiği şimdiye kadar hep ifade edilmiştir. O, o, o kelime bizleri yaralamakta, o kelime, o cümle bizleri incitmekte diye geçmiş senelerde çok duymuşsunuzdur. İşte şimdi ola ki kendisini, herkesin kendisini tanımlama hakkı vardır. Bu tanımlama hakkına ters düşen ibareler, metinler, bölümler varsa bizlere iletirlerse bunlar ortadan çıkacaklardır. yüz, bu askıya çıkarılan programlar içerisinde yüz yetmiş iki sınıf düzeyi için elli üç farklı dersin taslak öğretim programı hazırlanmıştır. Bunların arasında hayat bilgisi var, matematik var, Türkçe var, bilişim teknolojileri var, insan hakları ve yurttaşlık var, felsefe var, tarih var, biyoloji var, coğrafya var, fizik var, kimya, matematik, müzik var, Türk kültür ve medeniyet tarihi var. Toplam seksen, bunların seksen beş düzeyinde on dokuz farklı dersin öğretim programı ilköğretim için. Yine seksen yedi sınıf düzeyinde otuz dört farklı dersin öğretim programı ise orta öğretim için hazırlanmıştır. Bunlardan ilk ve orta öğretim din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri ise önümüzdeki dönemde kısa bir süre sonra onlar da askıya çıkarılacaktır. Ayrıca ortaokul ve orta öğretim düzeyindeki seçmeli derslerin öğretim programlarının geliştirme çalışmaları da devam etmektedir. Bu programa herhalde binin üzerinde, binin üzerindedir değil mi? Binin üzerinde arkadaşımız katıldı. Onlara emekler için e, teşekkür ediyorum.
Genel müdürlüklerin koordinatörlüğünde temsilciler, öğretmenler, eğitim uzmanları, akademisyenlerden oluşan komisyonlar bu taslak aşamaya getirdi. Bu şekilde programların geliştirilmesi için bakanlığımız yetkilileriyle birlikte öğretmenler, veliler, okul yöneticileri ve ülke genelindeki uzmanlar girdi sağladı. Hazırlanan programlar Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı tarafından incelendi ve askı sürecine çıkma aşamasına getirildi. Askı süreci sonrasında da paydaşlardan alınacak geri bildirimler yine Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nca değerlendirecek ve öğretim programlarına son hali verilerek onaylanacaktır. Tabii bu taslak programı hazırlanırken nelerden faydalandı diye düşünülebilir. Yenilenerek askı sürecine çıkan öğretim programları ile ilgili çalışmaların başlangıcında öğrencilerin üniversitede çalışma hayatlarında ve günlük yaşantılarında başarılı olmaları için gerekli görülen ve talep edilen temel beceri ve yeterlilikler tespit edildi. Bu çerçevede izleme değerlendirme çalışmalarının sonuçları, farklı kurumlar tarafından yapılmış araştırmaların sonuçları, tespit ve öneriler, literatürler dikkatli bir şekilde incelendi. Dünya ölçeğinde eğitimde başarılı göstermiş olan ülkelerin programlarıyla karşılaştırmalar yapıldı. Onların tecrübelerinden faydalanıldı. Yine elde edilen bilgiler ile ülkemizin iki bin yirmi üç hedefleri, hükümet programları dikkate alındı ve bunların ışığında bu taslak program milletimizin görüşlerine açıldı. Bizim için gerçekten her bir öğrencimiz değerli ve kıymetlidir. Yani insanın, her bir insan bir alem. En iyi eğitiminde herkes için, sadece belli bir grup için, belli bir bölüm için, belli bir e, azınlık için değil, herkes için en iyi olan eğitim gerçek bir en iyi eğitimdir. Bu esastan hareketle bilgiyi edinmek, becerileri geliştirmek ve bunları günlük yaşantısında kullanmak şeklinde ifade edilebilecek üç sütunu yükseltmekle herkes için iyi eğitimi sağlayabileceğimize inanıyoruz. Bilgi edinecekler, beceriyi geliştirecekler ve bunları günlük yaşantısında da kullanacaklar. Yine öğrencilerimizin edinmesi ve geliştirmesi gereken beceri ve yeterlilikler nedir diye de sorulabilir. Tabii bunun da çerçevesini Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi belirlemektedir. Bildiğiniz gibi Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi Millî Eğitim Bakanlığı, Yükseköğretim Kurulu başta olmak üzere Kamu kurum ve kuruluşları, işçi ve işveren sendikaları, meslek örgütleri ve ilgili sivil toplum kuruluşlarının katkısıyla, ulusal ve uluslararası uzmanlar ve akademisyenlerin katkısıyla, çalışmasıyla hazırlanmıştır. Biz kamuoyunun görüş ve önerilerini almak üzere askıya çıkardığımız taslak öğretim programlarında öğrenci yeterliliklerini Türkiye yeterlilikler çerçevesinde tanımlamış sekiz yetkinliği kuşatacak şekilde farklı ulusal ve uluslararası birikimlere dayanarak belirledik. Temel alınan Atatürk'le ilgili konular Beyaz Kitap dikkate alındı. Millî Eğitim Bakanlığı kalite çerçevesi dikkate alındı. Millî Eğitim Bakanlığı'nın iki bin on beş iki bin on dokuz stratejik planı dikkate alındı. iki bin yirmi üç TÜBİTAK Vizyon Belgesi dikkate alındı. yirmi birinci yüzyıl becerileri dikkate alındı. Bilgi Toplumu Stratejisi ve Eylem Planı, değerler eğitimi, hayat becerileri bu çalışmada yol gösteren dokümanlar oldu. Alınan bu belgelerden yararlanılarak on beş başlık altında Millî Eğitim Bakanlığı öğrenci yeterlilikleri oluşturulmuştur. Öğrenci yeterliliklerinin hepsi önemlidir. Çünkü her biri mutlu ve başarılı bir hayata katkı bulunmaktadır. Bu yeterliliklerin pek çoğu birbiriyle uyuşmakta, birbirini kapsamakta ve birbirini de desteklemektedir. Yenilenmiş eğitim öğretim programlarımızla çıkacağımız bu yeni yolda öğrencilerimizin bilgiye ulaşabilecekleri, becerileri ve yeterliliklerini geliştirebilecekleri yolculukta tüm halkımızın katkısının bizler için önemli olduğunu bir kez daha vurguluyor. Hepinize saygılar sunuyorum. O E C D ülkeleri ortalamasına baktığımızda Türkiye'nin ders saati, aldığı ders saati diğerlerinden daha az. O halde ne yapmamız lazım? Mümkünse ders saatini arttırmak lazım. Ama e, alabileceği dersler hangisi gerekiyorsa gereksiz derslerden, gereksiz konulardan ayıklamak lazım. İşte müfredatın sağlayacağı, katkıda yapacağı işlev de bu olacaktır diye düşünüyoruz. Öz olarak ders saati azaltması söz konusu değil. Ancak e, içeriğinin hafifletilmesi ve azaltılmasının sağlanması daha doğrudur diye düşünüyorum. Biz de bakın bu askıya çıkan dersler arasında da Atatürkçülük ve inkılap tarihi vardır. O konuda da vatandaşlarımızın katkısını e, bekliyoruz. Taslağı inceleyelim. Herkes kendi görüşünü söylesin. Ondan sonra ortaya bir metin çıkacaktır. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır oldu mu? İlim ne söylüyorsa biz onu takip edeceğiz. Evet. Diğeri de ilim midir, varsayım mıdır, kuramsal mıdır ayrı bir tartışma gerektiriyor. Evet, buyurun. Demek ki bir iki bin on yedi iki bin on sekizdeki bu yeni hazırlanmış şeyler birinci sınıflarda, beşinci sınıflarda, dokuzuncu sınıfta bitecek. Diğeri ise yani on sekiz on dokuz eğitim yılında da artık ikinci sınıflarda bir artı ikiler gidecek. on sekiz on dokuz yılında veya on dokuz yirmide de üçüncü sınıfta gel. Dolayısıyla kademeli bir geçişi olacak. Bir diğer husus ise yine internet sitesinde de var ama öğretim programlarının askı süreci takvimi. Şimdi biz askıya çıktık bugün on üç Ocak.
Yine İl Milli Eğitim Müdürlüklerine yine bugün yazılar gönderildi. Yine on üç Ocak'la yirmi Ocak arası okullardaki öğretmenlerin inceleme ve raporlamaları var. Yine yirmi bir yirmi dokuz Ocak ilçelerdeki ilçe zümrelerinin incelemesi ve raporlamaları var. Yine otuz Ocak on Şubat arası ilçelerde ilçe zümrelerinin inceleme ve raporlamaları var. on bir Şubat'ta görüntülü yayın yoluyla komisyonlarla birlikte değişiklikler tartışılacak. Yani on Şubat'tan sonra ne olacak? Bütün komisyonlarca bu gelen öneriler tartışılacak. altı Şubat'ta sivil toplum kuruluşlarından görüş alma için son gün. yirmi Şubat'ta ise Talim Terbiye Kurulu onay için makama çıkaracak ve yirmi Şubat ders kitap yazım sürecinde başlaması olacak. Türkiye yeterlilikler çerçevesinde tanımlanmış sekiz yeterlilik var. Bu sekiz yeterliliğin de bir şekilde öğrencilere verilmesi lazım. Nedir bunlar? Ana dilde iletişim, diğer bir dilde iletişim, temel matematik, bilim ve teknolojik yetkinlikler, bilim ve teknolojik yani dijital yetkinlik. Bir diğeri ise öğrenmeyi öğrenmek. En çok önem verdiğimiz hususlardan burada. Bütün bilgileri veya her şeyi öğrenciye bu süre içerisinde verebilmek mümkün değil. Ama öğrenmeyi öğretirsek işte o zaman biz çok daha büyük bir mesafe almışız. Bir diğeri vatandaşlık ve sivil yetkinlik. Bir diğeri inisiyatif kullanma ve girişimciliktir. Bir diğeri kültürel dışa vurumdur. İstiyoruz ki öğrencilerimiz öğrenmeyi öğrensin. Kendine özgüven olsun. Kendine özgüveni olursa kendisini de eleştirebilir. Kendisini eleştirdiği zaman kendi kusur hatalarını da görür demek. İşte bu kusur ve hataları görmek de başkalarının da aynı ve kusur hataları işleyebileceğini ve birlikte yaşama kültürünün de başlangıç noktasıdır. Dolayısıyla da e, istiyoruz ki evlatlarımız bu çağında değil, gelecek çağın yani kendi dönemlerinin ihtiyaçlarını karşılayabilecek yetkinliklerle donatılsın. Bir ana dilini çok iyi kullanabilsin, bir yabancı dili çok iyi kullanabilsin, bilgi, e, teknolojik gelişmelere açık olsun, e, dijital yetkinlik diyelim ona. Yine temel matematik ve bilim ve teknolojik alanda yetkinliklere sahip olsun diye düşünüyoruz. Evet, öğrencilerimize hiçbir ders, e, ödev, ödev, hiçbir ödev vermeyin diyerekten gerçekten hiçbir ödevin verilmemesini istedik. İlla bir şey yapılması istenecekse e, kendisini zenginleştirecek kitap okuma, sinemaya gitme, e, kendi bulunduğu ilin kültürel mekanlarını gezme, Müzeleri bunun içerisinde müzeler de dahil olmak üzere. Dolayısıyla buraları gezsin, bu kitapları okusun, bu sinemaya gitsin. Ama sinemaya gittiği, okuduğu kitap ve gördüğü, gezdiği yerler hakkında da okul açıldıktan sonra da beş dakika her bir öğrencinin hangi kitap okuduğu, bu kitaptan kendisini nasıl zenginleştirdi arkadaşlarına anlatmasını isterlerse daha doğru olacağı doğrultusunda bir talimatı yazdık. Bir genelgeyi bütün Milli Eğitim Müdürlüklerimize, öğretmenlerimize iletmek üzere gönderdik. Hayır, hayır, kesinlikle tatil tatildir. Araya bir başka okul telafi melafi hiçbir şey koymuyoruz. Onu önümüzdeki süreç içerisinde, yani Şubat'tan sonra okul süreci başlayacak. Öğretmenler o ders saatleri içerisinde o günlerde bu telafiyi telafi edeceklerdir. Kayıpları telafi edeceklerdir. Öyle demek. Telafi eğitimi o sürede telafi edeceklerdir. Evet, teşekkür ediyorum.